Evet, kendime de özel şöyle güzel bir kahvaltı. Yumurta az önce kaynattım. Sütlü biber yaptım eşimle oğluma. Yumurtalar yenmedi. Ben de onları ziyan etmiyorum tabii ki. Kullanıyorum. Ben de hiçbir şey ziyan olmaz. Şöyle kalan sütlü biberimden toz biber yakmıştım yağla. Onun içine yumurtalarımı koydum. Biraz şöyle lezzetlendirelim yumurtalarımı. Yapacağım dedin mi olur her şey. Yapmayacağım dedin mi her şey ziyanlık. Bende de ziyanlık olmaz. Şöyle yumurtalarım hemen bu kadar. Zaten pişik yumurtalar. Kapatıyorum. Biraz soğusun. Üzerine de sarımsaklı yoğurt yapacağım. Kahvaltıda şöyle az önce çekemedim tabakta sütlü biberim. Kalan bu. Bir tava biber yendi eşimle oğlum. Çok sevdiler. Ben de ziyan etmedim. Yumurtaları yemediler sütlü biber olunca. Şöyle kalan toz biberli yağda onları bir güzel lezzetlendirdim. Üzerine de biraz sarımsaklı yoğurt yapacağım. Kahvaltıda mis gibi şöyle kendime özel olacak. Onlara yedi eşimle oğlum. Kendime hazırlıyorum şu an. Yani anneler her zaman kalanları. <laughs> Bunun üstüne şöyle yoğurdumu biraz sarımsak rendeliyorum. Ve lezzete lezzet katıyorum. Sarımsağımı rendeledim. Şöyle yoğurdumla karıştırıyorum. Sarımsaklı yoğurdumu şöyle güzelce koyuyorum. Evet. Masama götürüyorum mislerimi. Bu kadar. Hatta biraz yağımızdan kalmış mı acaba diye düşündüm. Kalmış. Ondan da şöyle koyalım. Hepsi anında gelişen olaylar bunlar. Sütlü biberimden kalanla şöyle güzel bir değerlendirme yaptım. Çayım da var. Kendime özel kahvaltı olsun. Evet. Kendime özel kahvaltımı hazırladım. Masamı hazırladım. Kendime özel şöyle çayımı da koydum. Eşimle oğlumu getirdim. Ve onlardan kalan Biberli sütlü biberimden koydum. Evet, masamı hazırladım. Şöyle misler gibi yumurtalarımı değerlendirdim. Kaynattığım yumurtalar kaldı. Ben de onları sütlü biber yapmıştım. Sütlü biberin tozlu biber olan yağ yaktığım kısmında biraz lezzetlendirdim. Üzerine de sarımsaklı yoğurt yaptım. Misin misleri. Az önce hızlı telaşlı bir şekilde hazırladığım için size gösteremedim tabakta sütlü biberimi. Bir tava biberden bu kaldı. Eşimle oğlum yedi ve çok beğendi. Harika bir lezzet. Tavsiye ederim yani kahvaltılarda. Süper. Peynir ayrı bir tat kattı. Peynir katmanızı tavsiye ederim. Normalde peynirsiz tarifinde ama peynirle de daha güzel oluyor. Bu çok şahane. Beğendim. Bunu da aklıma geldi yaptım. Ziyan olmasın yumurtalarım diye. Sütlü biber olunca yumurtaları yemediler kahvaltıda. Ben de onları dediğim gibi yaktığım toz biberde lezzetlendirdim. Üzerine de sarımsaklı yoğurt yaptım. Şöyle bir tadına bakalım. Güzel olursa bir daha tekrar yaparız. Haşlayıp yumurtaları. Sizler için ben de bakalım bir tadım yapayım. Evet, harika bu da. Tuzu az olmuş. Biraz tuz ilavesi yapacağım. Şahane. Misin misleri. Peynir koymadım. Zaten peynir sütlü biberimde var. Yanına zeytin. Marmelatımdan çıkardım, yaptım. Erik marmelatım harika olmuş. Şu an ev bana ait. Mutfağım tabi toplanacak. O ayrı. Acele acele hazırlayınca kahvaltıyı onları doyurdum, eşimle oğlumu. Bunlar Mis Kafe'ye gittiler, mekana. Bizim işletmemiz var. Oğlum işletiyor. Babası da bugün izinli. İş yokmuş çalıştığı yerde. İkisini de yolcu ettim. Dün temizliğimi yapmıştım. Evler silinik süpürülük ama mutfak şu an bulaşık makinem yerleşecek. Mutfak toplanacak. Arka oda toplanacak. Yani işlere başlayacağım. Ben kahvaltımı edeceğim. İlaçlarımı içeceğim. Bu sıra romatizmam çok şiddetlendi. Daha sonra yine kahvelerimizi de içeriz mis gibi. Bugün Nescafe'mi de içemedim telaştan. Akşamüstü içerim Nescafe'mi. Sizlerle yine paylaşırım videolarımı. Türk kahvemi. Çok sıcak yine. Daldan dala geçiyorum ama storları indirdim balkonda. Felaket bir sıcak. Akşam da öyleydi.
Bu sene bu yaz bitmeyecek anlaşılan. Bizi mahvedecek. Yani tavsiye ederim size. Şu sütlü biberi denemediyseniz muhakkak deneyin. Çok lezzetli. Harika. Köyden süt getirdim ya, şimdi sütü artık ben kullanırım. Bildiğim tüm sütlü ürünlerle size tarifleri vereceğim. Akşama da güzel bir sütlü çorba yapacağım. Köy sütüyle olsun istiyorum tariflerimde. Ne diyelim? Yaparsanız sizlere de afiyet olsun diyelim. Temizlik yaparsanız da kolay gelsin. Ben de bugün temizlik yok. Normal dağınıklık yani mutfak, arka oda, çamaşır. Yani kadınların işi bitmiyor sizin anlayacağınız. Herkese iyi günler diliyorum. Bana da afiyet olsun. Sizler de yaparsanız sizlere de afiyet olsun diyorum.